Herkese merhaba. Bugün farklı bir konuya bakalım dedik. Elektrikli araçlarda radyasyon var mı? Neden bu gündeme geliyor? Bildiğiniz gibi elektrikli araçlarda devasa bir pil var. Genelde 50 kWh saatlik pillerle 100'e kadar çıkabiliyor. Pil demek elektron demek, elektron demek elektron akışı demek. Bunun sonuçta oluşturduğu bir manyetik alan var. Bu fiziğin kanunlarından biri. Şimdi çok fizik detayına girmeyeceğim ancak bu ister istemez bir soru işareti oluyor. Birkaç takipçim de sormuştu. Benim kafamda da vardı. Gittim bir tane EMF, Electromagnetic Field ölçer bir alet aldım ve ölçümler yaptım. Ancak o ölçümlere geçmeden önce biraz anlatayım. Nedir bu araçlardaki radyasyon? Yani iki çeşit radyasyon var biliyorsunuz manyetik alan anlamında. Birincisi iyonlaştırıcı olmayan dedikleri işte düşük enerji radyo dalgaları gibi ve bunlar genelde zararsız kabul edilir. Elektrikli araçtaki budur. Yani iyonlaştırıcı olmayan çeşidi. Bir de iyonlaştırıcı radyasyon vardır. Bu çok güçlü. DNA'ya zarar verebilir. Çernobil'i herhalde herkes duymuştur. Hatta dizisi var. Çok güzel bir dizi. Tavsiye ederim. Oradaki radyasyon çok öldürücü. Yıllarca etkisi gitmiyor ve temizlemesi çok zor. İşte Japonya'daki depremlerde de duyuyorsunuz. Bu iyonlaştırıcı. Elektrikli araçta bu çeşit radyasyon kesinlikle yok. Kastettiğimiz demin de dediğim gibi iyonlaştırıcı olmayan. Tamam da yani nedir bunda ölçü? Şimdi bir tane komisyon var. İsmi uzun. Uluslararası International Commission for the Protection Against Non-Ionizing Radiation Protection diye bir komisyon. Bu non-profit yani kar amacı gütmeyen. Linki var. Oradan detaylı okuyabilirsiniz. Onların ölçümlerine göre ben onu esas alıyorum. Daha başka konsorsiyumlar da var. Ancak kafa karıştırıcı ama bunlarınki daha mantıklı. Voltmeter cinsinden ölçüm yapıyorlar. 27 ile 62 arasındaysa bu güvenli seviyede. Yani bu iki aralıktaysa mesela 62 değil de 70 ise bu güvenli kabul edilmiyor. Şimdi burada bunu baz alarak radyasyon nerede oluyor? Tamam, birincisi dedik pil. Bir sürü enerji depoluyor. Sonuçta bir potansiyel enerjiden kaynaklanan bir elektromanyetik alan oluşuyor. Bir de nerede oluyor? Motorlardan kaynaklanıyor. Yani motorlar ve onlara elektrik akımı oluştuğunda oluşan bir elektrik var. Özellikle motorlar dönmeye başladığında çok güçlü akım çekmeye başlıyor. Böylece motoru dönüştürüyor. Yani bildiğiniz benzin akacağına elektron akıyor gibi düşünebilirsiniz. Şimdi ana şeyler bunlar. Şimdi ölçüm yaparken ben bunlara baktım. Yani araba dururken nedir? Yani ne kadar bir manyetik alanda değişiklik var? Hareket halinde, gaza bastığında ya da şarj ederken. Çünkü şarj ederken sonuçta sürekli bir elektrik akımı var ve pili doldurmaya çalışıyorsunuz. Araba hareket halindeyken belli noktalarda yani sürekli olmayacak şekilde bu güvenilir seviyenin üstüne çıktığını görüyorsunuz. Sonra araba şarj halindeyken baktığınızda yine şarj noktasında bir şey var. Manyetik alan güvenli seviyenin üstünde gibi görünüyor.
Ama arabanın herhangi bir yerinde ya da içeride oturduğunuzu düşünün şarj ederken içerideki radyasyon seviyesinde herhangi bir artış yok ya da çok düşük ve güvenli seviyenin çok altında. Zaten yok gibi bir şey. Şimdi şarj ederkenki ölçümü yapacağız. Bakalım ne olacak? Değişiklik var mı? Önce takalım. Burada bir herhangi bir şey şu anda evet yüksek görünüyor ama bu normal. AC'de yükseklik var zaten. Yani şarj ederken önemli olan arabanın içinde. O yüzden uzaklaşalım şimdi. Şöyle <laughs> şuradan atlayalım. Atlarken evet, bu da elektrikli aracın tehlikelerinden. <laughs> Bakalım arabada herhangi bir değişiklik var mı? Yani var bir şeyler ama güvenli şeyde. Arabanın içine de bakalım. Arabanın içinde yok. Arabanın içinde şarj halindeyken herhangi bir şey yok. Şu anda şarj ettiğinde görebiliyorsunuz. Şurada. Görebiliyor musunuz? Evet, %91 ve 5.9 kW'la şarj ederken herhangi bir değişiklik görülmüyor. Şurada bir 19 ya da işte değişen bir değerler var. Ancak buralarda olmasını beklemezsiniz. Pil orada değil çünkü. Ancak buraya yaklaştığınızda, evet, burada yaklaştığınızda şarj noktasında bir şey var. Hem AC hem de hem elektrik hem de magnetic field var. Tekrar takılmadan geçelim. Bu tarafta bir şey var mı? Pile doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi şuralarda biraz var ama güvenli rakamlarda. Yani kısacası şarj ederken de şarj noktası dışında bir akım farkı yok. Araba hareket halindeyken zaman zaman ve bu çok tutarlı değildi. Yani gaza bastığınızda artmasını beklersiniz. Bazen arttı, bazen artmadı. Ancak sürekli değil bu. Yani belli noktalarda artışlar var. Tamam. Üçüncü noktada araba çalışır haldeyken test ettim. Yani araba çalışıyor. Acaba ne kadar bir manyetik alan var? Arabanın işte önüne, arka tarafına, altına. Sonuçta altı arabanın pilin konduğu yer. Şimdi araç çalışır durumdayken başlayacağız. Elimdeki alet de bu. Bu iki türlü ölçüm yapabiliyor. Bir magnetik alanı da ölçebiliyor. AC'den kaynaklı da ölçebiliyor. Ancak konumuz o değil. Biz elektrikli araçlar elektromagnetik field'ı yaydığı için onu ölçeceğiz. Araba çalışır durumda. Şu anda gördüğünüz gibi değerler sıfır. Hiçbir şey yok. Arabanın yanındayım ve araba çalışır durumda. Herhangi bir yere getirdiğim zaman Herhangi bir değişiklik yok. Pile doğru yaklaştırıyorum. Biraz artış görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi değer 18-20'lere geldi. 18-20. Bu güvenli şeyde. Zaten güvenli olmadığında araba ötmeye başlıyor. Şimdi arabanın içine doğru bakalım. Arabanın içinde çalışır durumda. Nasıl? Hiçbir şey yok. Araba hareket halinde de bu değişken bir değer gösterebiliyor. Şarj noktasına yaklaştırdığımda da bir şey olmadı. Gördüğünüz gibi biraz artıyor ama bu değdiği zaman arttı. Bu yanıltıcı bir değer. Arabanın aşağıda pile yakın noktalarında da bir değişiklik yok. Ayak noktalarında da yok. Çok az değerler. 0,1, 0,6 gibi. Arkaya doğru ilerliyorum. Önce açalım. Arkaya doğru baktığımda gördüğünüz gibi bir manyetik alanda bir değişiklik yok. Bu güzel. Araba hareket halinde de bakacağız. Orada özellikle araba ivmelenme yaparken ve işte frenlemede regenerative, üretken frenleme çalıştığında bu kırmızı hale dönüşüyor. Şu aşağıdaki değerin normal değerin üzerine çıkıyor ama bunlar kısa süreli yükselme ve alçalmalar. Yani şu anda araba giderken ve durma anlarında çok fazla hissetmedik. Ancak belli noktalarda özellikle kuvveti maksimum uyguladığınız yokuş çıkarken o kırmızı nokta, yani kabul edilebilen range'in, aralığın üzerine çıktığını gördüm. Ancak buna sürekli maruz kalmayacak şekilde. Şimdi bu benim ölçümlerim. Yani ben bunu amatörce bir alet. Bu sonuçta profesyonel değil. Yani bunu araba firmaları ölçüyordur diye tahmin ediyorum. Ancak yayınlanmış bir çalışma görmedim. Birkaç araştırmaya baktığımdaysa bu konuda makale yazmış insanlar var uluslararası. Genel çoğunluğun söylediği bunda zarar verecek bir durum yok. Yani cep telefonu ya da Wi-Fi ya da baz istasyonundan aldığınız manyetik alandan daha fazla bir şey değil. Şimdi bunları da özellikle telefonu ölçtüğüm zaman onda da benzer bir şekilde sürekli olarak bir artış yok ancak zaman zaman yükseliyor. Yani güvenli seviyenin üstüne çıktığı anları gördüm. Ama telefonun şöyle bir özelliği var. Telefon elimizden hiç düşmüyor. Arabayla uzun yola gitmediğiniz sürece seyahatiniz bir telefona göre etkileşiminiz çok az. O yüzden sanki <laughs> telefon bana daha tehlikeli gibi geldi. Ya da bir baz istasyonunun yakınında oturmak daha tehlikeli gibi geldi. Ancak tabii bu bilimsel bir çalışma değil. Benim tamamen merakımdan kaynaklı ve size paylaşmak istediğim Den dolayı yaptım bu videoyu. Bunu daha iyi bilen, daha iyi ölçüm aletleri olan birileri varsa onlar da deneyip paylaşırsa çok iyi olur. Ancak benim aldığım alet çok iyi bir review almış, ölçümleri yapmış insanlar. Bununla ilgili benim kanaatim, elektrikli araçlar içindeki radyasyon korkutulacak bir seviyede değil, güvenli sınırlar içinde. Ancak tabii sonuçta bir manyetik alan var. Aslında burada şöyle bir şey de yapılabilir. Başka araçlardaki nasıl, mesela Tesla'da ya da işte Renault'da gibi elektrikli araçlarda nasıl? Her firmanın ya da Çinli araba, BYD işte Çinli araçlarda nasıl? Bu her araçta aynı şey var mı? Mercedes'in bu konuda özel çalıştığını duymuştum. Özel bir koruma kalkanı gibi, yani böyle bir shield, bir kalkan gibi arabada ekstra çalıştığını duydum ama başka firmaların böyle bir çalışması olduğunu duymadım. Bir ölçümde benim yapmak istediğim, yaptığım daha doğrusu normal benzinli araçta nasıl, onu da görüyorsunuz.
Şimdi de benzinli arabada nasıl onu ölçelim.
Araba şu anda park halindeyken gösterdiği değer. Elektrikli <laughs> araba gibi çok ilginç. Yukarılara çıktıkça azalıyor. Ama hala yani beklediğimden daha yüksek açıkçası. Niye böyle? Şu noktalara gittiğimizde yani araba park halinde bu değerleri gösteriyor. Elektrikli araçla aynı ya da <laughs> biraz yüksek. Çok şaşırdım. Buralarda az tabii. Ancak tekrar aşağıya gidiyorum. Burada yüksek. Tamam. Umarım video faydalı olmuştur. Eğer bu konuda bir tecrübeniz varsa paylaşırsanız hepimiz öğreniriz. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmanızı bekliyorum. Teşekkürler. Kolay gelsin.